Her güçlü filizin sağlıklı kökleri vardır ve başarı kendinden emin bir yürüyüşle başlar. Ayaklar, yaşamın sırrını taşıyan insanın ikinci kalbidir. Her ayakta 60'tan fazla akupunktur noktası ve on binlerce periferik sinir bulunur. Bunlar iç organlarla yakından bağlantılıdır ve sağlıklı bir yaşam için sağlam bir temel oluşturur. Ayak hastalıklarında domino etkisi gibi omurga ve eklemler ek stres altına girer. Sinir sistemi aşırı strese girer. Vücudun işleyişi ve hücrelerin canlılığı bozulur. Ve sonuç ciddi bir sağlık tehlikesidir. Birikmiş bilgi, uzun yıllara dayanan deneyim ve özenli araştırmalar sayesinde Uluslararası Whieda Derneği, ayak sağlığı sorunlarınıza çözüm getirmek için podiatrinin temellerini ergonomi ilkeleriyle birleştirdi. Senyin tabanlıkları. Ayak kemeri için 4 noktadan destek sağlayan supinatör, kemik yapısını düzeltir. Her adımda şok yükü eşit olarak dağıtılır ve böylece tüm kas-iskelet sistemi, omurga, kemikler ve eklemlerin yanı sıra vücudun doğal dengesini ve stabilizasyonunu iyileştirir. Yastıklama, aşınma direnci, nefes alabilirlik ve konforu bir araya getiren yüksek kaliteli polimer malzemeler, antibakteriyel etki, koku giderme ve hücre aktivasyonu için negatif iyon yayan bir bileşen içerir. Ayak tabanının yüzeyindeki 13 akupunktur noktası, ayağın refleks bölgesini tam olarak hedefleyerek vücudu kendi kendini düzenlemesi için uyarır. 6 manyetik uç, ayakta derin mikrosirkülasyonu teşvik eden, gerginliğini azaltan ve ağrıyı ortadan kaldıran güçlü bir manyetik alan yaratır. Anyon ayak tabanlıkları sağlığınıza doğru bir katkıdır. Ayak tabanları teşhis fonksiyonuna sahiptir ve iç organların durumuna bağlı olarak renk değiştirebilir. Güzel bir duruş ve figürü korumak isteyen genç ve aktif insanlar veya kemikleri ve eklemleri güçlendirmek isteyen orta yaşlı ve yaşlı insanlar, yorgunluk ve gerginliğini gidermek isteyen ofis çalışanları veya ağrı kesici ihtiyacı olan kemik hastalıkları olan hastalar. Aminon tabanlık sizin ve tüm aileniz için günlük bir sağlık arkadaşıdır. Anyon tabanlıkları tercih ederek ayaklarınızla başlayan sağlığı seçmiş olursunuz.